Evet, yine yeniden Onur Sürücü kursunda sizlerle beraberiz. Bugün de Zehra Berrak'la beraberiz. Ceren Su iki arkadaş geliyorlar. Sizler de liseden mi arkadaşsınız?
Evet. Liseden arkadaşım.
İlkokulda değil, lise.
Yok, lise direkt yani.
Lise iyi. Ama bayağı seviyorlar birbirini arkadaşlar. <laughs> Kardeş gibi maşallah.
Evet, öyle.
Birbirinizden ayrılmıyorsunuz. Bugün biraz ayrılmışsınız. İşi var herhalde.
Evet, işim var. Çok yorulmuşum.
Değil mi?
Dün de erken kalkmıştım.
Öyle mi? Şey dün dersi, bu dün gelmişti galiba değil mi ona?
Onun için. Aynen gelmiştim.
Hani beraber dersteydik. Bugün seni azat etti yani. Güzel. <laughs> Evet, peki tatlım. Ceren Su galiba İngiltere'ye gidiyordu okumak için.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Hangi bölüm istiyorsun? Neler yapıyorsun? Sınava girdin. Biraz bahset bakalım bize.
Ben YKS'ye girdim.
Hı hı.
Ya, İstediğim puan çok gelmedi.
Evet.
Ama hep psikoloji okumayı istiyordum yani.
Hı.
Uluslararası ilişkiler veya psikoloji. Onları yazdım yani.
Peki yeterli mi puan bu sene için?
Yeterli.
Ha, yeterli.
Evet.
Okuyacaksın. O zaman Türkiye'de okumayı düşünüyorsun.
Evet. Aynen.
Peki hangi kafanda, gerçi puanına göre üniversiteler çıkacak ama var mı üniversite düşündüğün yani?
Evet, puanıma göre. Aynen. Yani yazdığım yerler Gebze Teknik yazdım. Yönetim bilişimi. O birazcık farklı oldu ama belki gelir diye.
De, gelir diye anladım.
Medipol falan yazdım psikolojisi iyi olduğu için.
Medipol bölümleri iyi mi? Hangi bölümleri daha çok iyi?
Sağlık şeyinde daha iyi.
Daha iyi değil mi?
Aynen. Hastanesi falan da varmış.
Öyle mi? Ha, sağlık.
Aynen.
Ha, o yüzden diş hastanesi falan da sağlığı daha çok tercih ediyorlar galiba değil mi? Evet. Bazı üniversitelerin tabii bölümlerine baktığın zaman işte kimisi sağlıkta iyi, kimisi işte ne bileyim edebiyatta iyi mesela söylüyorum.
Evet.
Demek ki orada sağlık isminden de olsa gerek.
Aynen.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun psikoloji okuyup? Hedefin ne?
Daha çok şey işte organizasyona yönelmek istiyorum. Mesela spor psikolojisi veya yani organizasyon, konuşamadım. Organizasyonel psikoloji gibi böyle toplu alanlarda şey.
Bir nevi koçluk gibi.
Aynen. Ben insanları seviyorum onun için.
Ha, peki ha, seviyorsun anladım. Güzel. Çıtı pıtı sevimli bir kızsın sen de. Bence yaparsın.
Teşekkür ederim.
Peki şey böyle üniversite demişim. Spor alanları dedin galiba değil mi?
Hı hı.
Spor alanları dışında şey olabilir mi mesela organizasyonda başka ne var? Ne düşünüyorsun mesela o alanlarda organizasyon dediğin?
Hmm. Mesela şey var şirketlerde grup şirketlerde mesela ona çok ihtiyaç.
Hı hı.
Türkiye'de o kadar gelişmedi ama yurt dışında falan o ekipleri organize etmek için mesela psikoloji okuyanları tercih ediyorlar daha çok genelde.
Hı hı. Psikoloji. Evet, olması güzel. Şöyle zaten bence her zaman güzel bir konu yakaladık. Bak ben her zaman onu söylüyorum. Kendi mesleğimi yapmış olsaydım hani yönetici anlamında benim demiştim belki Modestis kendi esas mesleğim bilmiyorum bahsettim mi size.
Hı. Evet.
Hı hı, elbiselerini falan ben dikiyorum. Benim tasarımları.
Çok güzel böyle.
Sağ ol tatlım, teşekkür ederim. Eğer yapabilmiş olsaydım, bir yönetici olmuş olsaydım o zamanlar yani. Biraz ara verdik tabii. Direksiyon hocalığında bulduk birden arkadaşlar <laughs> kendimizi meslek değiştirelim derken. Öncelikle ilişkileri tayin ederdim.
Hmm.
Yani benim için önce ilişkiler. Çünkü ilişkileri düzgün olmayan bir iş yerinde hiçbir şekilde verim alamaz. Neden? Psikolojisi bozuk olan insanların her anlamda ne işte verim olabilir ne de psikolojik ve fizyolojik yapısının düzgün olabilir.
Evet.
Her şey psikolojiden geçiyor. Ne kadar güzel motive edersen, ne kadar ilişkileri güzel tayin edersen o iş yeri o kadar verimli ve başarı çıtası artacaktır. Bence en önemli şey ilişkiler. Bir de şöyle bir şey var. Benim iş yerimin olduğu müddetçe, benim iş yerim olduğunu farz edelim. Benim kendime ait kurallar vardır ilişkileri dizayn açısından. Ha, şu anlamda yani sadece ilişkilerin düzgün olması açısından. Hani bunların dışına çıkmak isteyene izin vermem mesela. Asla saygısızlıktı bu. İş adabı, iş hukukunu aşmak, alt üst ilişkisini aşmak. Bunlara izin vermezdim yani.
Evet.
Yani bir hitap şeklinde olsun ya da yanlış bir şey anlatırken saygısızca, terbiyesizce, kişi karşı tarafa hakaret eder gibi haddi aşacak şekilde tavırlara asla ve asla izin vermezdim. Uyarırdım, uyarmadığım, yani uyarılmaya rağmen aynı şekilde tekrar ederse işe son veririm yani. İsterse en iyi iş bilen biri olsun.
Evet, öyle olması lazım.
Bir, heh, doğru olan bu. Aslında bütün işverenlerin, sen tatlım devam edebilirsin. Bütün işverenlerin en büyük adab ve usulde en çok dikkat edecekleri husus bu bence.
Evet, öyle olması.
İlişkileri tayin etmek. İlişkiler güzel olduğu müddetçe zaten verim artacaktır, işte olacaktır. En önemli olan bu. O yüzden senin güzel bir konuya dokundun. Senin gerçekten mesleğin her alanda olmalı. Çünkü bunu bazen yöneticilerin eksikliği olabiliyor ya da o olaya bakış açısı öyle olmayabiliyor. Tabii bu bakış açısını artıracak ne? Senin gibi kişilerin bu konuda bu tarz işlere yönelmesi ve bu sayının artırılması. Bu çok önemli.
Evet.
Bu aynı zamanda devletin ekonomisine de büyük bir katkı. Verimin arttığı yerde her şey olur. İş değiştirmeler olmaz. Mesela öyle bir noktaya geliyor ki bence yeterli gibi. Biraz geçtik ama çok da problem değil.
Birazcık
Hı hı. Şimdi ne yapacağım? Sağa kırıyorum. Yok yani böyle de kurtarıyor. Sıkıntı yok. İşverenlerin en büyük dikkat etmesi gereken hususlardan biri bu. Dediğim gibi belli bir pozisyona geliyor insanlar. O pozisyondan sonra ne yapıyorlar? En küçük bir şeyden dolayı iş yerinde yaşadığı farklı bir şey vesaire sektör değiştirebiliyorlar. Benim yaptığım gibi. O zamana kadar vermiş bütün emek vesaire çöp. Bu da aslında devlet için insan olarak iş gücü kaybı. Ekonomik çarkların bir nevi durması demek.
O yüzden bu tarz şeylere önem vermek gerekiyor. O konuda senin gerçekten bu bölümde özellikle büyük şirketlerde çok çok önemli. Hak ve hudutların korunması açısından tut da ilişkilerin tayin edilmesine tut da devam ediyorum. Hatta iş için çalışma portföyünün nasıl olması gerektiği hususuna kadar.
Evet.
Herkes kendi kafasına göre bir şey yapıyor. Şu var, belli bir şablon oturmuştur. O şablonlar üzerinde sen geliştirebilirsin. Ama çalışma şablonu olmayan ya da sistemi olmayan hiçbir yerde başarı elde edemezsin. Yani ettiğin başarı da böyle biraz askıda kalır yani. Evet edilir ama öyle bir başarı. Profesyonel bir çalışma da olmaz yani.
Evet, evet.
Bu şablonlar olmalı. Belli bir sistem dahilinde olmalı. Direksiyon düz yapıyorum önce.
Ha, doğru.
Bir tane daha al geri. Parkımı bitirdim. Şimdi ne yapıyorum? Yan ayna.
Ayarladım.
Dubayı. Yani kaldırım geçecek. O yüzden gerçekten iş yerlerinde bu konuda arkadaşlar buna ehemmiyet vermek gerekiyor. Önem vermek gerekiyor. Kafamı eğiyorum değil mi bu noktada direksiyon seviyesine kadar? Evet. Nasıl şimdi? Birazcık daha gidebilirsin. Bak kaldırım geçecek. Kafanı direksiyon seviyesine geçti değil mi?
Evet.
Tamam. Sağ sinyali verip kır tam sağa. Evet, bölüm güzelmiş. Bunu yapabilirsin. Bu çok önemli. Bir tek adab ve usul değil dediğimiz gibi sistematik çalışmaya getirmek. O sisteme, o çalışma alanlarında iş güvenliği sağlığı var ama bu sadece sağlıkla ilgili çalışmaları yapıyor. Devam etti.
Güzel.
Sağ sinyalini ver tatlım. Sağ sinyalini verdim. Çıktı. Kalkarken sol sinyal. Tamam, devam edelim.
Tamam.
Tekrar sol sinyalde U dönüşüne gidiyoruz. Tatlım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Peki, bize teşekkür ediyoruz. Bu konuda çok güzel şeyler yakaladık. Güzel şeyler konuşulabilir. İstersen sonuna devam edelim. Bütün büyük, özellikle kurumsallaşmış firmaların bu konuda hem motive etme açısından hem iş, adab ve usul devam. Ama burada biraz tabii dikkatli geçmemiz gerekiyordu.
Evet.
Yavaş. Neyse arkadaşlar, şu an öğrenciyi takip etmek zorundayım. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı tatlım?
Yok.
Biz de kendisine sınavda Berra başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olsun. İnşallah ideallerini yapmak istediklerini gerçekleştirsin diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Bay bay.